Oy. üç kişi geliyor benimle. Oo, abav, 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 abav. Ben var ya gene ping'e gireceğim. Ping'den ölmem inşallah. Lütfen oyun, lütfen. Bu ne lan? Oğlum burada kaç takım var lan? Ya yirmi bir mermi ne? Aşağı mı atladı? Aşağı atladı. Kardeşim dur işte. Oğlum kaç kişi var lan burada? altı üçe çekmedim mi ben? Çekmemişim. O ölür büyük ihtimal. Abi kaç kişi var burada? beş altı kişi var lan. Ana. Ona giden var mı? Lan burayı da bırakamıyorum ki. Geldi. üç kişi pompalıları falan var.
Gelecekler şimdi. Hadi bakayım. Arkadaşlar işte bir tane adamın gafleti öldürdü bunları. Hop. Oy! Yanıyor mu? Bak şimdi nasıl söylüyorsun, iyi izle. Evet. Sen bir olmayabilirsin. Bu benim vurduğum adam mıydı? Gördüm seni. Ya hareketlensene şuraya bir ya. Ay. E sen nasıl vuramadın? Bu cam basıyor. Şimdi beni dışarıdan pikleyenler var tahminimce. Diye düşünüyorum, yanlış düşünmüyorsam eğer. Bak yine bir pusucuyu ölmek istemiyorum. Sağda adam. Oğlum Allah seni rahat. Gerçek adam mı? Aa, iki tane bombası var. Ben buradan alana geçmem lazım. Aha adam. Doğru almışım sesi.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Oğlum yandı mı lan bu? Ben yanmadı sandım. Hatta adam yanmadı, sonra yandı, geri geç kaçtı. Çok saçma. Benim aldığım ses bu muydu acaba ya? Başka biri daha var mıydı? Ha bu direkt öldü ama. Bak işte ses, ses almak çok önemli millet, biliyor musunuz? Yani yoksa nana yani bu adam pusmuş, bana pusu atacak. Evet, sol dolu. Belli zaten kasıyordu oyun. Şimdi alan dışı fightlaşmayı düşünmüyorum. Önce bir alana bir arkaya sokmak lazım. Bura power plant'in neresi burası? Ha, sağda adam. Solda pardon. Oo, bunlar bana sprey atar mı? Atmaz bence. Adamlar sol çaprazımda. Oradan birini darlıyorlar. Ben de onları darlayacağım. Evet. İyi fightlaşıyorlar bu arada ha. Gördüm seni. Beni göremez ha sıksam. Ben alana. Arkadaşlar Livik'te alanla uğraşırsanız ölürsünüz bu arada, onu söyleyeyim. Yani direkt ölüsünüz yani. Adamların sıkmasına gerek kalmıyor. Aşırı derecede alan vuruyor. Önünde adam var. Allah'ım yarabbim, yılan mısın cidden? İleride de adam vardı bu arada. Ben onu gördüm ilk baş. Evet, şurada şu anda karşımda. Ben ona bakarken bunun sesini aldım ha. Ses vermese ölmüştüm yani. E şimdi bu adam beni nasıl geçirecek? Oğlum bak buraya pusu neyim atmadınız değil mi lan? Kulübe içine falan. Ay sizin yapacağınız işi, almışlar her şeyi. Adam evde bekliyor arkadaşlar bu arada. Evin içinde adam. Ve ben buraya girmek zorundayım. Oğlum alan da ne vuruyor lan?
Tam önümde bir yerde olması lazım bu adamın. Önümde bir yerde bu. İyi de adam kaldı ha sonra. Lan ben bu kadar adam kalmaz sanıyordum. Ha burada. Benim gördüğüm adam buydu büyük ihtimal ya. Bum. Nasıl? Abi şaka mı yapıyorsun? Seni vurdular mı lan? Ana. Kaç kişi kaldı? üç. Bunların öldüğünü gören takımlar oynar mı acaba buraya? Da oynadı mı acaba? Tam sağdan geliyor bir tanesi. O ikincisi de geliyor. Ki bu bir tane daha var. Ulan o bir tanesi de arkamdan çıkıyormuş. Ha yok burada. Üçü de burada. Açıver. Geç hadi. Geçtiğini göreyim. Ay. Biraz random attım ama. Bum. Oha nasıl patlamadın lan? Bunun çatısı var mı bu binanın ya? Yok. Bina çukur. Alan kime verecek ki? Bunlara verdi.
Bunlara, bunlara verici çok iyi. Çok belli. Bol bol M dört, M dört spreyi gördünüz ama bu oyuna. Yerimi tarttı bu benim ya. İçeride. Solda. Dışarıda. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Manyak mısın? Görmedin lan. <laughs> Oğlum sesimi almadım lan bu hiç benim. Ama çok tatlı maç çıktı. Abo! Hasara bak. Lan ben bu kadar böyle sağlam hasar verdim bilmiyordum. Bir şey diyeyim mi? Tatlı maç çıktı he. Son adamlar değil de sona gelene kadarki adamlar iyi oynuyordu. Hani bu benim Midstein'da olduğumdaki adamlar iyi oynuyordu. Yani bu adamlar ya tabii bu adamlar da şimdi başkalarıyla fightlaşıyor, tamam mı? Bana bakmadı birçoğu. Ama güzeldi. Sağlam maçtı.